Galatasaray'ın yeni transferi canlı yayında açıklandı. Galatasaray'da savunma hattına takviye adına temaslarda bulunan isimlerin sayısı artıyor. Marcao ve Victor Nelsson'da olduğu gibi potansiyelli isimlere yönelen Sarı Kırmızılılar son olarak Bragantino'dan Leo Ortiz için devreye girdi. Fabrizio Romano'nun haberine göre Galatasaray Leo Ortiz için Bragantino'ya ilk teklifini sundu. Red Bull Bragantino kaptanı için yapılan ilk teklifi reddetti. Önerilen ve talep edilen tutar arasında fark olduğu ifade ediliyor. Henüz oyuncu tarafıyla transfer konusunda temasa geçmeyen Galatasaray, öncelikle oyuncunun kulübünü ikna etmeye çalışıyor. İlk teklifin reddedilmesi sonrası Sarı Kırmızılıların yeni bir teklif daha sunacağı belirtildi. Leo Ortiz yaklaşık 2 yıldır Galatasaray'ın scout ekibi tarafından takip ediliyordu. Brezilyalı oyuncu için geçtiğimiz sezonun başında ve devre arasında yine teklif yapılmış ama görüşmelerden olumlu sonuç alınamamıştı. 26 yaşındaki stoper 2019'da bedelsiz olarak Internacional'den Bragantino'nun kadrosuna katılmıştı. Burada sergilediği performansla takım kaptanlığına kadar yükselen Leo Ortiz, Brezilya milli takımının da aday kadrosunda kendine yer bulmuştu. Öte yandan Brezilya basını sambacı stoperin 5 milyon euroluk bonservis bedeli ve 1 milyon euroluk maaş karşılığında Galatasaray'la 5 yıllık sözleşme imzalayacağını iddia etti. Galatasaray'dan Layvin Kurzawa bombası. Kadrosunu güçlendirmek adına çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sol bek transferi gündeme gelmiş durumda. Süper Lig'de Patrick Van Aanholt'un sergilediği performans sarı kırmızılıları arayışa iterken Paris Saint Germain'den Layvin Kurzawa için devreye girildi. Geçen sezonun başında kadroya katılan ve sarı kırmızılılarda hayal kırıklığı yaşatan bir performans sergileyen Hollandalı Aanholt'un yerine sol bek arayışını sürdüren Galatasaray'da gündeme gelen yeni isim Layvin Kurzawa oldu. Fransız devi Paris Saint Germain'de forma şansı bulamayan 29 yaşındaki sol bekin durumu araştırılıyor. Sözleşmesi 2024 yılının Haziran ayı sonunda bitecek olan Fransız futbolcu, geçtiğimiz sezon sadece bir resmi maçta forma şansı bulabilmişti. Öte yandan Aslan için Fransa'dan bir başka isim daha dikkat çekiyor. Fransa basınında çıkan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Bordeaux ile finansal sorunlar nedeniyle sözleşmesini uzatmayan ve boşa çıkan Gine asıllı 20 yaşındaki Fransız kanat oyuncusu Amadou Traore ile de ilgileniyor. Galatasaray'dan Suso bombası.
Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Ümraniye maçının ardından 3 transfer hedeflerinin olduğunu söyleyen teknik direktör Okan Buruk'un sarı kırmızılı yöneticilerle bir araya geldiği öğrenildi. Okan Buruk alınacak kanat oyuncusunun 10 numara özelliklerine de sahip olmasını istedi. Bunun üzerine harekete geçen sarı kırmızılı kurmaylar Sevilla'da forma giyen İspanyol futbolcu Suso için teklifte bulundu. İspanyol oyuncunun menajeriyle de kontak kurulduğu ifade ediliyor. Piyasa değeri yaklaşık 10 milyon euro olan 28 yaşındaki Suso için Sevilla'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifinin iletildiği öğrenildi. Suso'nun 2018 yılı Aralık ayındaki piyasa değeri ise 50 milyon euroydu. Sol ayaklı bir oyuncu olan tecrübeli yıldız sağ kanat dışında 10 numaralı mevkide de forma giyebiliyor. 1.77 boyunda olan Suso 5 kez de İspanya milli takımının formasını terletti. Yıldız futbolcu daha önce Liverpool, Almeria, Genoa ve Milan'da da forma giydi. Okan Buruk, Omar'ın biletini kesti. Yeni sezon planlamasında düşünülmeyen Sacha Boey kadro dışı bırakılmış ve Galatasaray'ın Avusturya kampına götürülmemişti. Strasbourg'la yaptığı transfer görüşmelerinden sonuç alamayan Fransız oyuncu da bir ay boyunca Florya'da tek başına antrenman yapmıştı. Hazırlık kampını Omar El Abduli ile geçiren teknik direktör Okan Buruk ise birinci sağ bek olarak Leo Dubois'ı transfer ettirdi. Ancak ligin başlamasına birkaç gün kala hem Dubois hem de Omar sakatlanınca Sacha Boey'e şans doğdu. Yakaladığı fırsatı çok iyi değerlendiren 21 yaşındaki futbolcu yükselen performansıyla hocası Okan Buruk'un gözüne girmeyi başardı. Yıllık 450 bin euroluk makul ücretiyle 2000 doğumlu Fransız sağ bekin Leo Dubois'ın yedeği olarak takımda kalmasına karar verildi. Bu şartlarda yabancı kontenjanı dolu olan Galatasaray'da Omar'a da yol göründü. Gözü için aldığı ilaçlardan dolayı vücudunda ödem oluşan 31 yaşındaki Norveçli oyuncunun sakatlık riskinin artması da bu kararda önemli rol oynadı. Evander Galatasaray'a. İtalyan basını Galatasaray'ın 24 yaşındaki Evander'le 4 yıllık anlaşma sağladığını ve oyuncuya yıllık 1.3 milyon euro ücret ödeneceğini duyurdu. Haberde Danimarka ekibi Midtjylland'le de 6,5 milyon euro karşılığında el sıkışıldığı aktarıldı. Ancak Galatasaray bu rakamı en az 4 taksitte ödemek isterken Midtjylland ise 2 taksitte parasını almak istiyor. Bu konudaki sorun da çözülmek üzere. Cimbom kısa süre içinde Evander için resmi açıklamayı yapmak istiyor.
Öte yandan İtalya basınından TMW, Ander Herrera için Salernitana'nın da devreye girdiğini yazdı. İtalyan ekibi daha önce de Galatasaray'ın ilgilendiği genç golcü Botheim'ı renklerine bağlamıştı. Ancak bu kez transferin kazananının sarı kırmızılılar olması bekleniyor. Çünkü hem futbolcuya daha fazla maaş öneren hem de kulübün isteklerini karşılayan takım Galatasaray oldu. Galatasaray'a 20'lik genç yıldız. Foot Mercato'ya göre Galatasaray, Fransa 2. Ligine düşen ve finansal sorunlar yaşayan Bordeaux'un eski yıldızı Amadou Traore'yi kadrosuna katmaya hazırlanıyor. 20 yaşındaki kanat oyuncusu kulübüyle sözleşmesini uzatmadı ve boşa çıktı. Haberde Gineli oyuncu için Galatasaray'ın yanı sıra Güney Kıbrıs Rum kesiminden Apollon Limassol'un da devrede olduğu yazıldı. İki takımın da Traore ve temsilcisiyle görüşmelerini sürdürdüğü öğrenildi. Bordeaux'un altyapısından yetişen ve Fransız ekibi dışında başka hiçbir takımda forma giymeyen 20 yaşındaki futbolcu geçen sezon 3 maçta süre almıştı. Mauro Icardi adım adım Galatasaray'a. Yeni sezon öncesinde transferleriyle dikkat çeken ve son olarak Dries Mertens ve Lucas Torreira'yı renklerine bağlayarak sükse yaratan Galatasaray, gol sorununu yıldız bir forvetle çözmek istiyor. Haris Seferovic, Dries Mertens ve Bafetimbi Gomis hattını birinci sınıf bir santraforla daha güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar listesinin ilk sırasına Mauro Icardi'yi yazmıştı.